Macar kralı üçüncü Ahmet'in sırtını alıyor, güreşiyorlar. Bir vuruyor yere, küt, nakavt ediyor. Canı sıkılıyor rüyaya çok. Anlatıyor sarayda vezirlerine. Hepsi diyorlar ki padişahım bu rüyanın yorumlama hali yok. Aman sakın ha, Nemçe kralıyla, Macar kralıyla, Lehistan kralıyla sakın savaşmayalım. Yani onlar sataşsalar bile barışı korumaya çalışalım gibi bir yorum yapıyorlar. Üçüncü Ahmet'in hoşuna gitmiyor. Tutuyor bunu bir name, mektupla Hüdayi Hazretleri'ne gönderiyor. O mübarek de o rüyanın geleceğini biliyor. Yorumunu yazmış daha rüya gelmeden.
Gelmeden, anlatılmadan.
Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri. Yeni bir Tasavvuf ve İnsan Psikolojisi programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstadım.
Hocam geçen hafta Hazreti Yusuf'a başlamıştık.
Evet.
Yusuf Aleyhisselam'da her türlü macera var.
Evet.
Kölelik, esaret, zenginlik, fakirlik, aşk meselesi.
Sonra devletin zirvesine tırman var.
<laughs> Evet.
Dediğiniz gibi de aşk meselesi var.
Evet. Şimdi hocam orada bizim dikkatimizi çeken meseleden bir tanesi rüya meselesi.
Evet.
Çünkü direkt suresi rüya ile başlıyor. Rüyamda diyor ben işte güneşi, ayı ve on bir yıldızı bana secde ederken gördüm babacığım diyor. Yani çok ilginç bir şey bu. Şimdi bu psikolojide tabii rüyalar, e, bilmiyorum bugün pek sanki ihmal ediliyor gibi geliyor bana. Halbuki tasavvufta rüyalar çok kıymetlidir. Bazı tarikatlarda e, manevi gelişim gördüğünüz rüyaya göre değiştirilir dersleriniz, manevi dersleriniz. Mesela işte rüyada yılan öldürmek, inek öldürmek, bunlar e, nefsi öldürmek gibi anlaşılır. De, yani her rüyanın tabii şey efendi onları yorum yapar ve müridi e, ona göre şey yapar. Halbuki bugün e, bakıyorum modern psikolojide bu rüyalar işte beyindeki nöronlar arası fırtınalar, elektrik akımları gibi anlaşılıyor veya gündüz gördüğümüz, yaşadığımız hadiselerin tekrar gece yaşanması gibi. Tabii bunlar var hocam, yok demiyoruz da ne dersiniz bu konuda?
Evet. Çoğunlukla böyle ama tabii şey, e, klasik psikanaliz mesela Freud her şeye rağmen, o kadar materyalist olmasına rağmen hocam, e, Rüya Yorumu diye kitabı vardır yani.
Hmm, çok ilginç.
Ve e, onun öğrencisi ama sonradan ayrılan e, Carl Gustav Jung'un hocam rüya konusunda çok daha böyle e, Freud'den çok daha evrensel bir bakış açısı var. E, Freud aslında hocam e, gelenekten muhtemelen Kabala'dan devşirdiği bir yol üzerinden gitmiş yani. Onu indirgemeci bir şekilde ele almış. E, sivri olan her şey erkekliği, işte çukur olan her şey kadınlığı temsil ediyor.
Hmm, böyle genel şeyler.
Hepsi yani cinsellik bir de saldırganlık.
Hmm.
E, iki şeye e, indirgiyor.
İki şey.
E, Jung bu anlamda çok daha geniş perspektiften bir rüya, yani o anlamda tasavvufa yakınlık açısından Jung daha yakındır.
Hmm. Hmm. Hocam şunu desek olur mu?
Bu arada bitireyim hocam.
Hmm.
Transpersonel psikolojide de şey önemsenir. E, rüyalar önemsenir.
Rüyalar tabii ki.
Mesela benim çalıştığım isimlerden birisi Stanislav Grof o. Ama dediğiniz gibi diyelim ki davranışçılar, e, bilişsel davranışçı Terapistler, varoluşçu insancı terapilerin çoğu. Mesela e, diyelim ki okullarda psikolojik danışmanlıkta özellikle e, Carl Rogers'ın danışan merkezi insan e, yaklaşımı ön plandadır. Diyelim ki rüyayı hiçe sayar yani dediğiniz gibi.
Hmm.
Önemseyen bir kanat var e, ama çoğunluğu e, önemsemiyor.
Sanki hocam modern psikolojide rüya tamamen beyinde olan bir şey gibi gözüküyor. Tabii beyin olunca e, beyin gündüz yaşadığını hatırlayabiliyor. Kendi değişik fikirleri o anda düşündüğü için onlarla alakalı bir şey olabiliyor. Ama benim görüşüm e, bizim esas e, etkilendiğimiz rüyalar ruhumuzla gördüğümüz rüyalar. Yani beynimiz kendi içinde bir görüntüleme oluyor falan filan oluyor, doğru.
Evet.
Bir de ruhumuzun bedeni bırakarak değişik alemlere gittiği ve oralardan bize getirdiği bilgiler, görüntüler oluyor. Tahminim esas bizi ilgilendiren, bize manen yol gösteren bu tür rüyalar. İsterseniz Osman Nuri Topbaş Üstadımızın bu Nebiler silsilesinden şey yap, devam edebiliriz. O şöyle diyor: rüya üç kısımdır.
Evet.
Bir hadisün nefs, kişi rüyasında kendi işini ve sanatını görür yahut aşık maşukunu görür. Bunlar insanın hayalinin bir neticesidir. Yani günü çok düşünüyorsun bir şeyi. Bir genç sevdiğini düşünüyor. Bir insan mesleğini düşünüyor. Yarın çıkacak imtihanı düşünüyorsunuz. <laughs> Gerçekten de rüyanızda e, size e, hatta bazen imtihan soruları gösterilenler de oluyor böyle.
Evet. <laughs> E, hocam mesela e, Rollo May, e, onun e, Yaratma Cesareti kitabı var. Orada ilginç bir noktaya değiniyor hocam. E, rüya yolu, rüya sayesinde Nobel ödülü alan isimler.
Birkaç tane vardı, öyle hatırlıyorum ben de.
Evet evet. Mesela Kekule'nin benzen molekülünü keşfetmesi. Mesela çok ünlü kimyada hani periyodik cetvel var ya hocam.
Hı.
Mendeleyev. Onun mesela periyodik tabloyu oluşturmasında, Newman'ın bilgisayarın temelini oluşturan e, buluşları yapmasında, Wiener'ın radarı bulmasında, Einstein'ın relativite kuramını geliştirmesinde, Tesla'nın pek çok buluşunda e, şey e, rüya e, bir şey var. E, bir ufuk açan bir boyut olarak duruyor.
Sanki Allah-u Teala bir insan bir, bir konuda çok kafa yorunca ona e, ötelerden yardım ediyor.
Evet. Evet.
Yani siz geldiniz geldiniz bir şey bulamıyorsunuz. Bu tür böyle e, rüyasını görüp gece yazan, sonra kalktığında bunu deneye döküp de efendim e, doktorasını bitiren tanıdıklarımız da var böyle.
Evet. Evet.
Allah-u Teala orada yardım ediyor size. Ama tabi bu beyinde olan bir şey esasında. Çoğu çoğu beyinle alakalı. Çünkü devamlı yaptığınız işi görüyorsunuz. Esas benim kastım yani bu
Bunların da ötesine açılan bir boyutu kastediyorsunuz ama bu bile hocam, bu bile şey rasyonel değil aslında.
bu nefsin konuşması.
Yani bilimin sınırlarını aşan bir şey. Öyle değil mi?
Genelde öyle tabii, doğru söylüyorsunuz.
Yani burası hani açık da bunu nörobilim dersen, e, nörobilim mesela hocam, diyelim ki beynimizdeki düşünme ve öğrenmeyi sağlayan nöronlar, bunlar arasındaki ilişkileri hepsini açıklayabiliyor. Peki bütün bunlar nasıl oluyor da bilinci oluşturuyor?
Onu açıklayamıyor.
Daha ruha gelmedik hocam bak.
Oo.
Daha ruha gelmedik. Şimdi ama şimdi o ruhu bilmiyor, bilinci açıklayamıyor diye nöronlar hakkında söylediklerini hiçe saymak da yanlış.
Doğru.
Bu olayın diyelim ki birinci kat, ikinci kat bilinç, birinci kat nöronlar, ikinci kat bilinç diyelim, üçüncü kat diyelim ki e, ruh. Yani böyle bir katman katman düşünmek.
Ya Freud'un da o insanın işte agresif ve cinsellikle alakalı görüşleri esasında yüzde yüz yanlış diyemeyiz. Tek sıkıntı ilk kata girmiş, bodrum katına girmiş, bodrum katının orada kalmış.
Orada kalmış. <laughs>
Ya bunun onuncu katı var, doksan dokuzuncu katı var. Oraya çıksan oradan harika bir manzara, güneş batımı, e, ufuk hepsi var ama yok diyor.
Evet. Evet.
Ben diyor burayı bilirim, bundan başka bir kat da yoktur dediği için e, eleştiriyoruz.
Mesela Abraham Maslow ne diyordu hocam? Abraham Maslow diyor ki e, Freud bize insanın hastalıklı tarafını gösterdi. Şimdi bize e, sıra geldi sağlıklı tarafını göstermek ve kendini gerçekleştiren, davranış ve kanaat önderi olan insanlar üzerinden. Mesela Freud'un hocam e, örneklemi kimdi? Kim üzerinde çalışıyordu? Viyana Sosyetesi. Viyana Sosyetesi hocam o zamanların en marjinal insanları.
Ekstrem insanlar.
Evet. E,
Hedonist, zevkperest, e, parası çok.
aşırı zengin aynı zamanda son derece dediğiniz gibi e, egoist ve aşırı davranışlar içerisinde.
Tabii.
E, ve bunlar arasında mesela eleştirmek için söylemiyorum, bir realite için söylüyorum. Freud'un ailesi içerisinde bile çok özür ensest ilişkiler var. Yani şey içerisinde Viyana Sosyetesi arasında da bu tür ilişkiler de var. Bütün bunlar tamam, yani sonuçta bunlar insan, ne kadar kötü olursa olsun insan. İnsanın demek ki hastalıklı tarafı ama insan bundan mı ibaret? Değil.
Tabii eleştirmek hakkımız, ensest ilişkileri falan eleştiriyoruz yani. Onlara bir, o da ayrı bir konu.
Ha eleştiriyoruz şey, bunu yani eleştirmek, Freud'u eleştirmek için söylemedim anlamında yani.
Anladım. Ee, şimdi hadisün nefs dediğimiz nefsin e, konuşması. Demek ki insan nefsi, o insanın hayvani tarafı, cinsel tarafı neyse size gece konuşuyor. Ben şunu istiyorum. Belki Freud'un şuuraltı dediği, e, psikolojideki o meşhur şuuraltı meselesi.
Evet.
Biraz insanın o karanlık tarafları. Nefis dediğimiz zaman da diyelim ki şimdi inşallah e, Ramazan ayında oluyoruz. Gece efendim rüyamızda dondurma yatıyoruz mesela. Gün, gece demeyeyim de hani gündüz öğlen e, oruçlu şekilde uykuya varıyoruz.
Hmm.
Kayluldeyiz. Dondurma yalıyoruz. Şimdi bu hadisin nefs bu işte. Nefsimiz bizden e, soğuk bir şeyler istiyor o sıcakta.
Evet.
<laughs> Tabii bu nefsin konuşmasını dinleyeceğiz yerine göre. E, bazen yerine getiririz, bazen yerine getirmeyiz. Artık o haram mı helal mı bunu düşüneceğiz. Şimdi bu e, yalnız ikinci bir şey daha var diyor. Şeytanın korkutması.
Evet.
Şeytan insanı korkutmaktan, insana kabus göstermekten zevk alıyor hocam. Bize düşman olduğu için hani bizim, ben şunu benzetiyorum. Horoz kavga ettiriyoruz, işte efendim deve güreşi yaptırıyoruz ya.
Evet.
Şeytan da rüyada bizi böyle boş işle uğraştırıp kahkaha atıp gülüyor herhalde.
E işi o.
E, ve insan tabii aslında insan kendini buna e, şey ediyor, angaje ediyor. Yani e, şeyde çok ilginçti. Ayette hesap zamanında insanlar, şeytana uyanlar şeytandan şikayetçi oluyor. Diyor ki benim sizin üzerinizde bir zorlama gücüm yoktu ki.
Ya. Hatta diyor felâ telûmûni ve lûmû enfusakum. Beni suçlamayın.
Evet.
Kendinizi e, suçlayın diyor.
Ben sizi çağırdım ve siz kendiniz geldiniz yani.
Size yalan diyor, hayaller sattım.
Hmm. Hatta bizde bir deyim var ya hocam, şeytana uydum.
Yalan yanlış. Hmm.
Yani şeytan beni kendine uydurdu demiyor yani. Aslında söz doğru yani.
Doğru. Şeytan bir şeyler söyledi.
Yani irade şey de e, insanın elinde yani.
İnsan çok değişik bir varlık ya. İnsan kendisini kandırmayı da seviyor. Bırak başkasını kandırmayı. Hocam biz hiçbir insanın hiçbir sözüne yüzde yüz emin olamazsınız. Ee, İmam Gazali bunu çok güzel açıklıyor. İşte rüya bölümünde falan. İnsan çok dindar gözüküyor.
Evet.
Ben size nasihat ederim. Nasihat gayet güzeldir zahirinde baktığınızda ama niyetimi bilseniz bana kızarsınız. Belki o nasihatta bile size yönlendirmeye, manipüle etmeye çalışıyorum. Hocam çok çalış, zengin ol diyorum. Ama amacım sizden istifade etmek mesela.
Hmm, evet, evet.
E, sizin iyiliğiniz için değil.
Yani insan e, en çok kime yalan söylüyor?
Kendisine esasında.
Kendine. En çok kimin yalanına inanıyor? Kendi yalanına.
Kendi yalanlarına.
Ve insanın beyninin bir özelliği hocam, kendine çalım atma özelliğine sahip. Mesela kendini öyle yalan söylüyor ki hocam, o kadar ikna edici. Yalan olmadığına inanıyor.
Ama o çok zor işte.
<laughs> Yani sadece şey, o halden çıktığı zaman, o tasavvufta onun için hal e, çok önemli vurgulanıyor yani.
Hmm. İşte gurur, kibir de öyle esasında. İnsan kendini kandırıyor. Ben çok büyük adamım diyorsun.
Evet.
Büyük olmadığında farkındasın esasında ama elinde değil. Bir süre sonra inanmaya başlıyorsun. Hakikaten önemli bir adamım ben diyorsun.
Evet.
Ben olmasam diyorsun falan filan. E, bu dünyanın işleri ters gider diyorsunuz. E, o yüzden
Hocam Yusuf Peygamber'de e, şey, rüya konusu nasıldı?
oraya gireceğiz şimdi. Sırasına gittik. Hadisün nefs, şeytanın korkutması.
Evet.
Üç, Allah'tan gelen tebşirat, müjdeler.
Evet.
Yusuf Aleyhisselam'a gelen oraya işte müjdeydi. Zaten babası anladı ve hı, diyor ki babacığım diyor, kalkıyor sabah Yusuf Aleyhisselam
E, neydi o rüyayı bir hatırlayalım o zaman. He, e, ay, güneş ve on bir yıldızın ona secde etmesi.
bana e, önümde yani saygı secdesi diyelim biz buna. Yani ibadet değil o. Eğildi önümde karşımda bana saygı gösterdiler. Şimdi biz olsak ya beş yaşındaki çocuk altı yaşında, yedi yaşında herhalde on yaşında bile yoktur. Ki on yaşında da olsa ya oğlum sen akşam ne yedin, ne saçmalıyorsun gibi bir şey diyebiliriz.
Evet.
Ama tabii Yakup Aleyhisselam bir peygamber. Hemen o rüyadaki İnceliği seziyor.
İnceliği, mesajı görüyor, okuyor.
Orada bir müjde var. Peki burada başka psikolojik şeye gittik şimdi. Tabi bu Allah'ın bir müjdesiydi. Tebşirat dediğimiz. Ee, Yusuf, Yakup Aleyhisselam bunu anladı da Yakup Aleyhisselam diğer oğulları da öyle boş adamlar değil. Onlar da peygamber evladı. Hem de kaç göbek.
Evet.
Yani Yakup Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam. Onlarda da böyle hani bu medyum falan diyorlar ya. Yani kalp ve ruh alemleri çok gelişmiş e, kimseler, bu peygamber evlatları.
Hmm.
Aman diyor aman.
Sakın kardeşlerine bahsetme bundan diyor.
Hmm.
O çok ilginç geliyor bana.
Evet.
Şimdi hocam beş çocuk, oğlan çocuğu büyüttük. Ya on beş yaşındaki çocuk beş yaşındaki çocuk kardeşini kıskanıyor ya.
Evet.
Bu kardeşler arası e, kıskançlığı e, ciddiye almak lazım.
Evet.
Bu
Özellikle yeni doğan olduğunda mesela e, bir büyüğünün tavrı özellikle çok şey olabiliyor.
hı.
E, uyum sorunu olabiliyor, çekişmeler olabiliyor. Bu arada e, eski Türk mitolojisini okumuştum Bahattin Ögel'den hocam. Orada şey var. Çok fazla e, kardeşler arası rekabet efsaneleri var yani. E, evet yani e, önemli çünkü Habil'le Kabil de hocam kardeş değil miydi?
İlginç. Yani işte bu Habil ve Kabil'in e, bir benzerini, hatta daha kötüsünü <laughs> Yusuf Aleyhisselam'da görüyoruz. Çünkü orada bir Kabil karar almış tek başına öfkesiyle olabilir.
Evet.
Bir insan bir insana çok kızar. Ki nitekim haberlerde görüyoruz. Bir öfkeyle annesine, babasına, çocuğuna zarar veren, akrabasına, arkadaşına zarar veren çok insan var. Her gün belki onlarca böyle vaka olabiliyor.
Evet.
Ama on kardeş bir araya gelsin. En küçük kardeşlerini yani kuyuya atsın.
İşbirliği yapsın, sır saklasın.
Bu, tabii on kardeş deyince Allah bilir belki işlerinde otuz kırk yaşında bir kardeş de vardı şüphesiz.
Hı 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 hı.
Aralarında birkaç yaş olduğunu düşünsek.
Evet.
Şimdi Yusuf Aleyhisselam on yaşında olsa nereden baksanız yani yirmi belki da, bence en az otuz otuz beş vardı.
Her yıl bir çocuk da olsa bir kere en az yirmi yaşında.
Ya otuz beş yaşında bir adam on yaşındaki çocuğu kuyuya atmaya kalkıyor.
Evet.
Kardeşlerine işbirliği yapıyorlar.
Ve bu arada kuyuya atıyor, onun öleceğini bile bile atıyor. Değil mi hocam? Çölde.
Aynen, aynen.
Ve üstelik öldürsen daha iyi. Çünkü orada ne yapacak?
Acı çekecek çocuk ya.
Evet, korku, kaygı ve yani dehşet bir şey gerçekten.
E bu demek ki e, hani bir anlık öfkeyle bir insan bir insana yumruk atıyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'la vurmuş, Kıpti'yi öldürmüş. Hani bu bir bakıma makul değil şüphesiz de anlaşılır tarafı var ama on kardeş beraber otursunlar.
Hani bir açıklaması var yani.
Ya assak mı kessek mi kuyuya mı atsak? En son en insaflısı diyor ki kuyuya atalım ya ölür veya birisi alır götürür, ondan kurtuluruz. Ee, onu da diyenler var. Bu kuyuya birisi illa kova sarkıtacak. Gelen geçen kafileler bir kafile alır bunu götürür diyen de var.
Hı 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 hı. Hı.
Şimdi e, burada çok dehşet bir şey var yani. Planlama, projeleme var. O yüzden anne babaların görevi çocuklarımızın psikolojisini takip edip eğer kıskançlık hadisesi varsa kıskanmaya vesile olmamak lazım.
E, ve bunu hocam daha şey, e, yeni doğan e, olduğunda hemen yapmak gerekiyor. Hatta doğmadan önce küçük çocuklar varsa özellikle diyelim ki iki yaşına, üç yaşında bir çocuk var, bebek daha.
He.
E, yeni bir bebek geldi.
Şimdi ilgi birdenbire değişiyor. Gelen misafirler bir yeni bebekle ilgileniyor. Anne baba ihtiyacı olduğu için bebeğe ona daha çok ayırıyor ve şimdi bu bebek doğmadan onu alıştırmak gerekiyor yani.
Bütün vaktini belki bebeğe, yeni bebeğe veriyor.
Yoksa hakikaten o kıskançlık bir fay hattı oluşturuyor.
Belki o küçük çocuklar, psikologların işi ama biraz daha büyük çocuklar bizim de ilgimize çok giriyor. <laughs> Sizin de bizim de maşallah beşer oğlumuz olduğuna göre.
Evet.
Şimdi gerçekten e, mesela birine bir şey aldım mı? Ben hatta çok komik bir şey söyleyeceğim size hocam. Aynı renkte iki ayakkabı alıyorum aynı numara. Veya iki oyuncak alıyorum aynı renkte. Ya karışıyor ama ne yapayım? Birine kırmızı, birine yeşil alsam o yeşil benimki niye kırmızı?
Yoksa <laughs> evet.
Veya tam tersi. En son artık şimdi bizim eve gelsiniz e, hayret edersiniz.
Hmm.
Aynı marka, aynı numara, iki ayakkabı kapının önünde.
Hmm. Nasıl karıştırmıyorlar?
Vallahi artık oysa karışmıyorum. <laughs> O onların göre, o da da uğraşmıyorum ama çünkü çok başıma geldi.
<laughs> Evet.
Yani aynı marka farklı renk olsa illa birini beğendi, diğeri de beğeniyor.
Çözümü bunda buldunuz yani.
Böyle bir komik dünyada yaşıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna çok dikkat ediyor. Mesela bir gün sahabeden birisi bir çocuğunu öpmüş, diğerini öptün mü diyor.
Hmm.
Şimdi birine hediye aldın, diğerini almadın. Birine oyuncak aldın. Birine çok kaliteli oyuncak aldın. Her zaman iltifat ettin. O aslanım falan dedin.
Evet.
Diğerine ya anne baba olmak kolay değil. Çok dikkat edeceğiz.
Hocam benim e, tanıdığım böyle çok iddialı psikoterapist bir arkadaş vardı. Çok iddialı ama doktorası da var. Üniversitede e, hoca. İsim vermiyorum. Ama mesela zamanında çocukluğunda anne babasının kardeşlerine yapmış olduğu, erkek kardeşine yapmış olduğu ayrımcılığın acısını ve yarasını, acı ayrı, yara daha şey hocam.
Hmm. Ağır.
Çok böyle keskin bir şekilde şey diyordu. Yaşıyordu yani.
Doğrudur.
Şimdi yani bunu şunu için anlatıyorum. Yani bir psikoterapist böyle bir şey yaşar mı? Yaşar. Yani zaten psikoterapistin bir hiçbir derdi yoksa, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bana damdan düşen getir. <laughs> Onun da derdi olur yani. Olmayacak bir şey değil. Ama psikoterapist olması bile onu aşamamasına, aşmasına yetmeyebiliyor demek istediğim yani.
Evet.
Dediğiniz gibi bu çocuklar üzerindeki ayrımcılık konusunda çok şey etmek lazım.
Evet, şimdi rüyamıza geri dönersek Allah'tan gelen müjdeler e, diyor ki rüya meleği kişiye Ümmül Kitap'tan bir nüsha getirerek levh-i mahfuzdan eserler yani kayıtları gösterir.
Durmak. Evet.
Bu rüya sahihtir. Rüya-i salihadır. Bunlara sadık rüya da denir. Ve bu tür rüyalar e, Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Zaman yaklaştıkça Yani kıyamet yaklaştıkça müminin rüyası neredeyse hiç yalan çıkmaz. Gördüğü gibi gerçekleşir. Müminin sadık rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden biridir. Tabi bugün o şey kabul etmiyor modern psikoloji. Çünkü modern psikolojide ilahi alem, gayb alemi, melekut alemi, Allah, peygamber ve melek olmadığı için yok diyor. Bu diyor beynin kendi kendini efendim avutmasıdır, oyalamasıdır şeklinde bugün bu tür ilahi menşeli, ilham türü rüyaları kabul ettiremiyoruz. Halbuki bunlar var ve pek biraz önce bir kısmına bahsetmiştiniz.
E, evet.
Nobel ödülü. O biraz beyinle alakalı. Ama gerçekten insanın istikbaliyle alakalı. Yani böyle ilginç e, rüyalar da geliyor insanın başına.
E, tabii şey de kolektif rüyalar var. E, bir de çok ilginç Inception filminde vardı hocam.
Hı.
İşte ortaklaşa uyuyarak bir insanın rüyasında onun bilinçaltını değiştirmek gibi operasyonlar.
Çok ilginç.
Ama hocam bununla ilgili yeni çalışmalar da yapılıyor. Yani rüya üzerinden insanların bilinçaltına e, erişme çabası bugün artık şeyde bile, nörobilimin bile ilgi alanına giren konular arasında uç konular.
Hmm.
Henüz e, böyle şey değil, bir teknolojiye dönüşmüş değil ama orası bile ilgi alanında artık.
Şimdi eskiden padişahlar buna çok önem verirmiş. Üçüncü Ahmet e, rüyasında Nemçe kralı, Macaristan kralı. O zaman ne vardı hocam? İmparatorluğu vardı. Macaristan'ın bir şeysi vardı ya. Meşhurdur o, tarihte geçer. E, Nemçe kralı, Macar kralı Üçüncü Ahmet'in sırtını alıyor, güreşiyorlar. Bir vuruyor yere, küt, nakavt ediyor.
Hmm.
Şimdi canı sıkılıyor rüyaya çok. Anlatıyor sarayda vezirlerine. Hepsi diyorlar ki padişahım bu rüyanın e, yorumlama hali yok. Ama sakın ha Nemçe kralıyla, Macar kralıyla, Lehistan kralıyla sakın savaşmayalım.
Hmm.
Yani onlar sataşsalar bile e, barışı korumaya çalışalım gibi bir yorum yapıyorlar. Üçüncü Ahmet'in hoşuna gitmiyor. Tutuyor bunu bir name, mektupla Hüdayi Hazretleri'ne gönderiyor. Şimdi Üsküdar'daki tekkesi var ya.
Hı hı.
O mübarek de o rüyanın geleceğini biliyor, yazmış. Yorumunu yazmış daha rüya gelmeden.
Gelmeden, anlatılmadan.
Şimdi diyor ki padişahım, rüyanın yorumu çok güzel. İnsanın diyor en güçlü yeri sırtıdır. Bu gördüğümüz alemde de en güçlü yer toprak, zemindir. Yani tonlarca şimdi yük koysak toprak çökmüyor.
Evet.
Yani altı sağlamsa yüz katlı bina yapıyorsun, duruyor yerinde yani. Şimdi sizin en güçlü yerin sırtınız toprakla birleşince diyor, siz Nemçe kralını yeneceksiniz. Savaşa gidebilirsiniz. Ya ne kadar te- tehlikeli bir yorum. Osmanlı'da şöyle bir adet var.
Bir general paşa savaşı kaybederse infaz ediyorlar.
Kellesi gider. Hmm.
Çoğu zaman İstanbul'a gelmeye zahmet etme diye. E, sebebi de Allah alem şu. Adam gibi plan proje yap. Binlerce senin yüzünden e, şehit veriyoruz. E, ona göre işini ciddiye al. Yani bu tartışılır bence hani e, bu infaz doğru mu? O ayrı bir konu. Şimdi burada Hüdayi Hazretleri kellesini de tehlikeye atıyor ha. Şimdi eğer Sultan yenilseydi ordu, gel bakalım Hüdayi Efendi, senin yüzünden <laughs> orduyu gönderdik, askerlerimiz kırıldı, bunun hesabını ödeyeceklerdi.
Evet. <laughs> Evet.
Ve Allah'tan ki o savaş kazanılıyor. Tabii Hüdayi Hazretleri ondan sonra daha da bir manevi kıymeti artıyor saray camiasında. Bugün bence aklıma şu geldi kıymetli hocam. Ya bu rüya yorumunu bilen insanlar çok az. Bilenler ortaya çıkmıyorlar ama bunu acaba biraz daha böyle araştırma merkezleri olsa da tasavvuf psikolojisi dernekleri, merkezleri, e, yani keşke bu rüyalarla alakalı çalışmalar yapsak. İbn Sirin yazmış bir zamanlar, e, tarihte kalmış.
Evet. Şimdi mesela Freud şu konuda haklı hocam. Diyor ki rüyalar bilinçaltına giden kral yoldur.
Çok ilginç.
Yanlış olduğu nokta neresi? Sadece bilinçaltına değil.
Bilinç üstü de var bu işin.
Bilinçüstü de o zaman.
Yaşa. Çok güzel hocam.
Şimdi eksi sayılar var, artı da var yani. Aşağısı varsa yukarısı da e, var. O nedenle rüyalar bir de insanın kendini tanıması bakımından e, mesela e, transpersonel psikolojide Grof'un yaptığı şeylerden bir tanesi hocam. E, insanları transa sokarak rüya görmelerini trans halinde sonra mantra çizdiriyor ve rüyalarını anlattırıyor ve onlar üzerinden yorumlar yapıyor yani. Mesela bir tanesini söyleyeyim. E, ne demek istediğim anlaşılsın. Mesela birisi e, resim çiziyor, gördüğü rüyayı anlatan bir resim çiziyor. Doğum esnasında e, anne karnından çıkarken şeyde kanalda tıkanmış kalmış mesela.
Hmm.
Şimdi mesela bu kişinin kapalı yerde ve karanlıkta kalma fobisi varmış çok. Üzerine biraz baskı geldiği zaman aşırı tepkiler veren insanmış. Mesela Grof hocam bu doğum esnasında yaşanan deneyimlerle e, rüyalar ve insanın psikolojisi arasında şeyler kuruyor. Bağlar kuruyor. Kendini tanıma konusunda e, katkısı olacaktır. Bu arada hocam mesela e, psikolojide biraz transpersonel psikolojide, parapsikolojide de var. E, premonisyon yani geleceğe dair öngörüde bulunan rüyalar e, İbn Arabi'nin <clears throat> çok ünlüdür hocam. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu bir asırdan önceden müjdelemiş olması. Eşşeceretül Numaniye de e, Şam'ın ve Mısır'ın fethinden, e, Yavuz Selim'in, Yavuz Sultan Selim'in Şam'a girmesi ve kabrini ortaya çıkaracağı.
İzâ dakale sinu fişşin sahara kabru muhiddin diyor.
Evet, evet. Evet.
Sin şına girince sinden Selim'i kastediyor.
Evet.
Şinden de Şam'ı kastediyor. Sin diyor şına girince E, Muhyiddin'in kabri ortaya çıkar diyor. Ve gerçekten de çıkıyor.
Evet.
Dediğiniz gibi bu tür e, istikballe alakalı rüyalar var. Çok gerçekleşen. Bir de bu bir kahin bir kadın vardı ya. Zaman zaman gazeteler yine bir falanca kahin kadının.
Romanyalı bir e, kör e, kahin.
Evet, o nedir?
E, ben de hakkında çok bilgim yok ama hocam e, dünyada e, kahinliğin ve medyumluğun en güçlü olduğu yerlerden birisi Romanya.
Hmm. İlginç.
Öyle bir gelenek var. Bu arada Romanya Roman halkı demek. Roma halkı.
Hmm. Hmm.
Yani şeydir, e, kadim bir halktır yani o anlamda.
Hmm.
E, ve sonuçta e, işin tabii bir böyle m, fantastik tarafı var, manipülatif tarafı var, e, karmaşık e, tarafları var ama bütün bunların dışında e, rüyaların insana ufuk açan bir tarafı da var. Yani bu konudaki yanlış örnekler üzerinden giderek hmm. ya da sapkın örnekler üzerinden giderek rüyayı tümüyle şey etmek e, yanlış. E, aklıma şey geldi. E, üniversite yıllarında e, Ethem Cebecioğlu Hoca'nın yanına e, Ankara İlahiyat'ta ziyarete giderdim. Ben orada şunu fark ettim. E, Ethem Hoca şey parapsikoloji kitapları okutuyor derste aynı zamanda.
Hmm.
Hocam dedim tasavvuf parapsikoloji. Ya dedi Bayzan dedi e, ilahiyatta dedi o kadar bir tasavvuf karşıtlığı var ki diyor ve olağan dışı haller.
Hmm.
Ben diyor diyelim ki e, rüyayla ilgili bir mevzuyu tasavvuf üzerinden anlattığım zaman saçma sapan diyen e, ilahiyat hocasına parapsikoloji üzerinden anlattığımda mesela diyelim ki geleceği öngören rüyalara İbn Arabi'den anlattığım zaman saçmalama diyen ama diyelim ki parapsikoloji üzerinden anlattığım zaman duruyor diyor hoca.
Hmm. Bu da bizim nedense maalesef özgüvenimizi kaybetmişiz sanki millet olarak. Yani bir batılı işte Rollo Moy deyince, Seligman deyince aa hakikaten öylemiş mi? Yeni bir şey keşfetmişiz gibi rüyalarımıza dört elle sarılıyoruz.
E, o var. Bir de şey var tabii hocam, orada kabul etmek lazım. Bir kuşak ilahiyatçılar bizde pozitivizme çok yaklaştılar. E, her şeyi pozitivizm eksenine. Şimdi tabii diyelim ki biz de sohbetlerimizde bilime, modern bilime, araştırmalara, nörobilime, psikoterapiye atıflar yapıyoruz ama onları tümüyle yadsımak da yanlış ama her dediğini doğru olarak kabul etmek de yanlış ki zaten psikoterapi, psikoloji, psikiyatri kendi içinde de şiddetli tartışmaları var hocam. Yani hani eleştiri hakkı burada şey geçerli.
Eyvallah. O zaman bugün şöyle bitirelim. Keşke rüya yorum analiz merkezlerimiz olsa, rüyaları araştıran merkezlerimiz olsa. Bunlar insanın gayıptan haber almasıyla alakalı kısmı var, şuur altımızla alakalı kısmı var. Değişik E, modern psikolojinin de her dediğine yanlış diyemeyiz ama eksikleri çok fazla. Biz Müslümanların bir vazifesi de e, bu dünya, dünyadaki insanlara bu, bu manada yardımcı olmak ama maalesef sanki bu sahada biraz ketum bir saha.
Evet.
Bilen söylemiyor. Söyleme, söyleyenler de bilmiyor bu işi gibi bir.
Bilen söylese muhatap onu nasıl kullanacak bilmiyor. Bir de e, o insan bu yorumu kaldıracak düzeyde mi hocam?
Hmm.
O da bir problem yani.
Zaten bugünkü rüyada işte Yakup Aleyhisselam çok seviniyor. Yusuf Aleyhisselam olan sevgisi üç misli artıyor.
Hmm. Evet.
Peygamber olacağını anlıyor çünkü. Ee, kardeşleri de anlıyor. Onlar da bu şartları biliyorlar. Kinlerini biliyorlar. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza, gönlünüze sağlık. Haftaya yine Yusuf Aleyhisselam'dan devam edelim. Yusuf Aleyhisselam hikayesi bayağı bize psikolojik olarak yolumuzu aydınlatacak inşallah.
Uzun. Evet inşallah.
Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, bize verilen sürenin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.